Efendim ben Burası amca efendi Fıstık var Cevizlisi var efendim Hangisinden istersiniz Cevizli mi istersiniz Fıstıklı mı istersiniz efendim. bu da ver sizin Burası bir şey Bu cevizli da var efendim Bunu yedin efendim. Allah efendim Efendim geleceğiz madem Adem kemerden yeter Devam salam Allahu ekşek yol yedik hep üfürüyoruz tamam Allah ben sana geliyorum Devam salam Gülcan Hanım elinize sağlık. Teşekkürler. Bu lezzet tabağımızda neler var? Pilavımız var, ciğerimiz, tavuk köftemiz, içli köftemiz, çiğ köftemiz var. Çiğ köftemiz. Bunların hepsini siz kendiniz yapıyorsunuz? Evet, kendim evde yapıyorum, getiriyorum İsteyenlere buraya. sipariş de yapıyorsunuz? Evet, sipariş üzerine de çalışıyorum ben. Gün öncesinden evet. evlere... Evet. İş yerlerine sipariş üzerine evet, gönderimi yapıyorsunuz. Mantı, börek, çörek. Başka neler var? Kurabiye, ikindin çaylarında, akşam yemeklerinde, çalışan bayanlara. Buzlukta hazır olan yemeklerimiz oluyor. Işte mantılarımız falan. Su böreğimiz oluyor. Çarşaf böreklerimiz oluyor. Ne isterler Elinize sağlık. Teşekkürler.